Musul'a bağlı Türkmen Karakoyun bölgesi patates üretimi başta olmak üzere tarımsal ürünleri yetiştirmekle ünlüdür. Karakoyun bölgesinde yaşayan vatandaşların yüzde sekseni geçimlerini tarımdan sağlıyor. yetmiş bin dönümlük bir alana sahip olduğu tahmin edilen Karakoyun bölgelerinde her yıl binlerce ton patates üretiliyor. Çiftçiler bulundukları bölgedeki toprakların tüm yıl boyunca ülkeye yetecek kadar patates üretme kapasitesine sahip olduklarını belirttiler.
Patatanı ekiyor sekizinci, sekizinci ayın yirmisinde, yirmi beşinde ile dokuzuncu ayın birine kimin. Bir kere orada kalıyor işte özün suvarmağı, simadı, tahzin, xam bunlar yani takriben bir aydan sonra bulaşıyor. Bulaşıyor kazmağa hatta on birinci ayın ahırında, on ikinci ayın yani bidayesinde. O biz bu mıntıkada Karakoyun, Şireyhan, Raşidiye xam yani xam patata ekanıq. Yani kadirimiz var, xam Irak'ı qadir yağım on iki ay yani. Yıl on iki ay Irak'ı xam patataya şey billah.
Öte yandan manavlar yerli patates fiyatlarının ithal patateslere göre daha uygun fiyatlı olduğunu belirttiler.
Fellah getirir bura mahsulunu, kazdığı, yığdığı mahsulu. Buradan dağılır cemi muhafazat Irak. Biz burada bi'tibar halaqat vasıl alıcıdan fellahın ara yerinde. Mevsim vaktinde bizim yanımızda taban iki mevsim oluyor. Mevsim rabi'i ve mevsim harifi. Şimdi haliyen mevsim harifi yanımızda bulaştı. O dervet mevsimde. Kemiyat maşallah iyiydi kemiyat. Cemi yani muhafazat العراقي yani görüyor. Bu bizde olan kemiyetinde. Ve esarı da iyiydi. Kıyasen yani müstevret pataya göre çok iyiydi. Ve ihtiyaç değil yani ey kemiye istirad edağın.